Merhabalar arkadaşlar, ben Beyza. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere bir gerçeği göstereceğim. Yani gerçek mi olduğunu bilmiyorum ama yani ne yapacağız? Böyle bir efsane vardı, şeydi. Angela'nın gözünde bir kamera var veya adam var gibi. Bunu bulmaya çalışacağım. Evet. Angela'mıza giriyoruz. Şöyle gözünü açtığında hemen ekran görüntüsünü alıyorum. Zaten üstten geliyor. Onu üstten buluyorum. Evet, böyle oldu. Gözüne bakıyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar ben hiçbir şey göremiyorum. Ya hani kanıtlayabilen varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazarsa sevinirim. Demek ki bu gerçek değilmiş. Ama gerçeğinde de olabilir yani. Pek bir bilgim yok. Size yanlış bilgi de verebilirim. O yüzden ailenizden birisine sorarsanız iyi olur. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bana sağ alt butondan abone olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Instagram'dan filan takip edebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Vallahi istediğinizi yapabilirsiniz. Ama gerçekten şunu unutmayın. Kanalıma abone olun lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.